Teşekkür ederim balım, sağ olasın. Tüccar açma niyetindeyim. Bizim abiyi tüccarın karşısına geçireceğim. Tüccarın başına. Hedefim o. Tam daha buradaki bahis dolandırıcılığı görevini bitirmedik. Ya oraya gidene kadar para bitecek, ondan çekiniyorum. Ne yapabilirim ki misal? En olmadı mızrağımı falan satarım ya. Bir iki şuradan adam alırız. Şuradan adam keseriz bir iki tane. Oy. Güzel. Tüccar kervanına eşlik et görevi var. Bu hiç yoktan bizi kurtarır. Hiç yoktan. İşimize yarar. Yeter, daha fazla yemek falan almayacağım. Şimdi İpek tüccarına önce bir tüccar kurduralım. Bu kentte bir kervan oluşturmak istiyorum. Daha iyi kervan. on beş yedi yüz elli. Najun'u atadık kervanın başına. on beş yedi yüz elliye kurduk tüccarı. Ayrıca dedik ki kervanına ben eşlik edeceğim. Hadi bakalım. Ha, bu benim eşlik etmem gereken tüccar. Peki benim oluşturduğum kervan nerede? Najun otuz askeriyle. İaşecilik var, cerrahlık var, şeylik var. Kervanlar artı beş yüz mü? Abi tamam. Aydıl'ı aldık. Mis, buradan Poros'a kadar da dünya kadar para gelir. Bir hatun yoklanabilir ya. on beş yedi yüz elli ödedik. O on beş kişi değil. O görev. Bak bizim arkadaki şu otuzluk tüccar. otuzluk. O tüccara kazançlı ürünü sor misal. Balım artık bizim dert etmemize gerek yok ki. Baksana kervan bizim yerimize işimizi yapıyor. Bu otuzluk kervanı kolay kolay da sıkıştıramazlar diye tahmin ediyorum. En azından iyi kötü para geliyor be. Sürekli eksi yemekten iyidir yani bak. yüz yirmi sekiz günlük yemek var. Hadi bakalım. Bizim abiden iyi kervancı oluyor. Eksi on yedi evet. <laughs> Ağzımı açtım değil mi az önce? Kervan yaparız. İşletmeler açarız. Daha yapacağımız çok şey var. E, ticaret yeteneği olan bir yoldaş daha alıp ikinci tüccarı da açabiliriz. Hı-hı. Soğurçeri merhaba, hoş geldin. Cabbar vekil yeteneği artıyor Cabbar'ın. Güzel. Hocam merhaba. Otoda salabiliriz.
Sadece son level adamlarla geziyorum zaten, baksana. Bizim adamların seviyesine. Hatta şöyle bir at al yapalım. Oho. En yüksek kademeli adamlar. Özel dikim sıradan gömlek. Böyle daha gariban duruyor be. Yani donsuz en azından hani şey böyle. Yok, kürkü de sevmedim. Donsuz daha karizmatik en azından. Cıbıl daha iyi. Öteki türlü tipe baksana. Abi bu arada kaç gün geçti var ya. Kesinlikle oh, tüccardan da kervandan da iyi para geliyor. Hadi bakalım. Burada bir bekle. Esirleri sattık ama cazibe gelmedi. Neyse. Burada kaçıncı olacağız? Üçüncü turda. Tamam. Şurada kaybedeceğiz. Oynama bahis. Lan iyi para varmış aslında be. İyi para varmış aslında. Ölmesek da şey yani salmasak daha iyiymiş. Neyse aldık mı adam artık yapalım bahis dolandırıcılığı görevini de. Bir daha bahis dolandırıcılığı görevi almam. Abla nesini beğenemedin? Niye beni şey yapmaya çalışıyorsun? Niye beni giydirmeye çalışıyorsun şu an? Donsuz daha rahat ediyorum belki. Billurlara özgürlük. Kazansak bin civarı falan veriyor ya. bin mi altı yüz? Gerçi hani şey e, bahisle beraber veriyor da. Bu turu da kazanıyoruz. Gelecek turu kayıp değil mi? Aynen. Bu turu da kazanacağız. Gelecek tur kayıp. Donu var ama. Ya tamam donu var ama komple giyinmesin. Kısmi özgürlük. Güzel. E, bu tur eleniyorum değil mi? Bu tur maçı satıyorum abi. Güzel. Umarım doğru turda salmışımdır.
Çok iyi. Ya çok iyi mok iyi değil aslında. Hiç yapmasaymışız daha iyiymiş. Artık bitirelim de. Yani umarım bittiği zaman iyi para verir abi. Yani bu kadar olmaz umarım. Sevgili Selas, Prime'ın avantajıyla aramıza katılıyor. Hoş geldin Selas. Merhabalar. Bu arada bu tüccara eşlik etme görevinde altı gün geçmiş değil mi? Tüccar kervanına eşlik etme görevinde. Aynen abi. beş altı gün geçmiş. Buradan da bir bin iki bin güzel para gelecek bak. Üstelik abimizin kervan sürekli sürekli para getiriyor. Bence bu müthiş bir şey. Yani hem abinin kervandan geliyor, hem biz görevlerle kasıyoruz. iki x para kasıyoruz anlamına gelir bu. Mis gibi iki x para. Bir yandan bahis dolandırıcılığı görevi de var. Celeste tekrardan hoş geldin bu arada. Asker gönderebilirsin. Ganimetten yüzde altmış beş pay. Çok iyi. Paykon'a doğru gidiyoruz zaten. Şunları da bir gider ayak şişleyeyim. Abi Allah ne verdiyse almaya çalışıyorum. Ne yapayım? Daha fazla askere sahip olmadan. O prisoner'lar bizi bitiriyor galiba hız açısından. Aa, Paykon'da bir de şey de var. Fight da var. Çok iyi. Serserilik daha artamadı. bir sekiz yüz de burada para. Merhaba. Üzüm, biraz peynir, biraz hurma, biraz et, biraz bira. Sonuçta iaşecilik kasıyoruz. Binek sayısını biraz azaltabilirim. Oh beş bin. Çok iyi para. Safkan Batanya atı. Üçüncü turda. E abi sürekli kaybediyoruz ama. Efendim Oğuz abim yirmi dördüncü ayında. yirmi, yirmi dördüncü ayımız kutlu olsun Samet. İyi yayınlar demiş. Teşekkür ederim. Oğuz abi sağ olasın. yirmi dördüncü ayımız kutlu olsun. Aynen öyle. Ve e, çok geçmiş olsun abi. Musa'dan duydum biraz e, üşütmüşsün galiba. Geçmiş olsun. Yardımcı olabileceğim bir şey olursa ses etmen yeter abi. Ol. Teşekkür ederim. Atlıdan kurtulursak kalanları alırız bu arada. Muhtemelen. Rica ederim abi. Atlıdan kurtulsak kalanları rahat alacağız da atlıdan kurtulamıyor ki sevgili Cabbar Bey.
Tamam artık umarım bizim öteki atlı da bir, bir şeyler yapar. Yaptı. Helal lan. O yapan da bizim Alimatis. Charge'dan. Ya umarım bu bahis dolandırıcılığı görevinin sonunda iyi bir şeyler verir ya. Çok çünkü olur olmadık fight'ları kaybettirdi bize. Gerçekten olur olmadık fight'lar kaybetti. Pekala. Üçü, üçüncü turda yatıyordum değil mi? Tekrardan e, bahis oynama. Tekrardan teyit etmiş olayım. Tamam. Üçüncü turda düşeceğim. Peki. Pekala. Çok güzel. Taros'u falan da mahvettik. Bu tur düşüyorum değil mi? Bu tur bizim aleme maçı satacağım. Bakışı gördün mü böyle? Bizim tüccar kafama kafama vururken böyle o o masum bakışlar. Tabii ki Taros aldı. Ağzı açık böyle masum masum bakıyor. O, ama e, alimin gözündeki o dehşeti gördüm. Oo, buradan Çaykant'a kadar. Çok iyi. Aa, bizim kervan kâr etmiyor mu ya? Ne yapıyorsun oğlum? Deli deli dolanıyor mu ortalıkta? Tutsaklar sekiz tutsak. Bizimki bir saldırıya uğramış galiba kenarda köşede. Klan levelimiz kaç? Daha iki. Bunu yaptıktan sonra bu arada bir kız istemeye şey yapalım ya. Kız istemeye gidelim. Godun'un oraya. Nasıl olsa para o kadar azalmaz diye tahmin ediyorum. Ops. otuz adam biraz fazlaymış. Hiç kaybımız yok bu arada ya. Bak askerlerin veteran olmasının faydası. Sıfır kayıp. Hakikaten sıfır kayıp. Devam.
Bizim abi iyi kar getiriyor da. Oh, iki bin de buradan aldık, güzel oldu. Hana gel, bunları sat. Ticarete gel, şunları sat. Bir iki tane savaş atı al. Çünkü e, muhtemelen evet. Adamlardan birinin X P alması savaş atına bakıyordu. Piyadelerden kurtuluruz ileride. Bir at fazladan kaldı sanırım bende. <coughs> Dursun. Şimdi kız isteme vakti. God'un neredeyse oraya gidiyoruz. Dinar Kalesi'nde. Vay be. Ne arıyor ki burada? Savaştalar mı acaba Sturgia'yla? Kalede esirmiş değil mi? <laughs> Eşeği olarak geliyoruz böyle. Adam elleri de kelepçe. Abi Allah'ın emri peygamberin kavliyle. Ama güzel olmaz mı? Hakikaten öyle galiba. Ben şaka yapıyordum. Bende onur gurur yok kanka, ben giderim. Şakaydı, gerçek oldu. Hadi bakalım. <laughs> Bekleyin bir yav. Pazarlıkta mı edemeyeceğiz? Eee... He, kodun. Dayı derbeder olmuş. Ne yapıyorsun? Benim adım Cabbar abi. Seninle konuşmam yasak. Ya şş. Oğlum sen bir rahat ol ya. Ya bugüne bugün kayınbabamsın ya. Ben seni buradan çıkarırım. Dur bakayım, rüşvetle içeriden çıkartabiliyoruz mu adamı? Ama çıkardıktan sonra da ara ki bulasın. Birader selamun aleyküm. Şu anda konuşamam. Oo, herkes sessizlik yemini etmiş ya. Zindandan kaçır. Üh. İllegal işler yapabiliriz bir şeyler ha. Yapabiliriz bir şeyler. Ya nezaretin bu daralığı değil ama yani. Kızına everme lan. Kızına everme bak, ben alacağım. Kurtarırsak ama böyle bir şey olmaz mı hocam? Ya bak var ya, cıbılız bile yakalanırız, mahvoluruz ya. Ben bir şey alıp deneyeceğim galiba. Kayınpederi hapishaneden kaçırma keyfi. Abi selamun aleyküm. iki bin üç yüze mal oluyor. Kaça? iki bin üç yüze. Feda olsun.
Beni takip et. Merak etme. Kayınbabacığım. Öncelikle şş, sessiz ol. Hayır, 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 hayır. Fırlatma silahını indir. Erkek gibi dövüş. Erkek gibi. Erkek. Boy kısa olmasının avantajı. Yukarıdan yukarıdan vurabiliyorsun. Silah. Gerçi silahım var. Tamam. Kayınpeder gel benimle. Gel. Gel gel. Çöm. Efendim sevgili Furkan Çelik Primer avantajı ile sekizinci ayında. Teşekkür ederim Furkan, sağ olasın. Hele selamun aleyküm. Pst. Pst pst. Aa geldik lan kapı dışarı. Recai abi gel gel. <laughs> Bir cirit gelse kafaya meftayız. Lan oğlum şu, şu bünyeye bir bak şuna. İsabet ettirirse vursun. Emmi gel. Bak buradan çıktıktan sonra o kızı bana vermezsen bu seride kestiğim tek göt seninki olur, haberin olsun. Buradan çıktıktan sonra kızını bana verme. Bir tek seni şişleyeceğim bu seride. Umarım dışarıda bir diyalog gelir. Kendinizi dışarı attınız. Henüz hiç kimse zindanda olanların farkında değil. Ve God'un apar topar kapılardan sürüklüyorsun. Artık kaleden çıkabilirsin. Cabbar. Doğrusu bunu beklemiyordum. Ama gerçekten minnettarım. Gidip adamlarımı bulacağım ve yardım çağıracağım. Güzel on sekiz ilişki. Cabbar seviye atladı. Cabbar'ın cazibeye bak. Cabbar'ın cazibeye. Omayva Moshindeiru. Aha. Artık turnuvalardan iki kat para tokatlamaca. Mis gibi serserilik kastık. Çözülen her sorun için nüfus, savaşlarda daha fazla nüfus. Savaşlarda abi savaş beyiyiz biz ya. Bir tık daha iyi aşecilik ver. Sonra ee, bir dal atletizm ver. Bizim karakter hodul kaldı. Bir de zeka ver. Mis gibi. Evet ee, sevgili dostlar. Kayınped- müstakbel kayınpederimizi en son Baltakent yakınlarında görüldü Sıvana. Sıvana burada galiba ama onu kodundan isteyeceğiz. Tiyal'a gidip isteriz onu gelecek bölümlerde. Sevgili dostlar, e, müstakbel kayınpederimizi esaretten kurtardık ve dünya kadar para harcadık. Neyse. Gelecek bölümlerde evlilik de olacak umarım. İzleyip vakit ayıran herkese teşekkürler. Ee, Playboy Cabbar serisinin bu bölümünden de şimdilik bu kadar efendim. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Esenlikle kalın arkadaşlar. Bay bay.